Ben ne yaptım? Stickerlarımı düzenledim. Stickerlarımın düzenli durması benim için çok önemli. O yüzden böyle güzelce düzenledim. Bu sticker defterini mister D I Y'dan almıştım. Ee, ve çok böyle düzenli oldu. Yaparken de çok eğlendim. O yüzden yaparken de videosunu çektim. Devamını izleyelim.
Öncelikle stickerlarımı bu şekilde ben baskı aldım kırtasiyeden. Sonra bunları teker teker kestim. Kesmek çok kolay değildi. Bayağı uzun sürdü ama olsun. Sonrasında dediğim gibi bu defteri ben D I Y'dan almıştım ve, e, bunlar şeffaf da içinde stickerlar vardı. Ben bittikçe bu şekilde boşalttım sayfaları ve arkalarına tam boyutuna gelecek şekilde A dört kağıdını kesip yapıştırdım ki stickerlar daha düzenli, daha temiz gözüksünler. Bence bu şekilde daha tatlı oldu. Bu şekilde kategorilere ayırarak, e, uyumlu bir şekilde stickerları yerleştiriyorum. Ve bence mutlaka bu defteri eğer D I Y'de görürseniz kapın. Çünkü içinde hem çok güzel stickerlar var hem de bittikten sonra benim bu şekilde yaptığım gibi kendi stickerlarınızı içine yapıştırabilirsiniz. Çünkü, e, materyali gayet sağlam ve içine yapıştırdığınız stickerları çok güzel tutuyor.